Vatandaşın idam isteğine cevap verdi, benim de gönlümden geçen o diyerek ekledi. Başbakan Erdoğan, T E M otoyolunda şoförü Nimetullah Uğurlu'yla birlikte trafik kazası geçiren danışmanı Ali İhsan Arslan'a tedavi gördükleri hastanede bir ziyarette bulundu. Hastane çıkışındaysa vatandaşlarla sohbet etti.
Al sana bir Trabzonlu.
Başbakan bir şahsın çocuk cinayetlerini işleyen canilerin idam edilmesini istiyoruz çıkışını iki teklifim var diyerek değerlendirdi.
Benim teklifim iki tane var. Gönlüm idam olmazsa ağırlaştırılmış müebbet hapis. Evet. Yani çıkmamak üzere hapis.
Hastane bahçesindeki sohbette gündemi en çok meşgul eden konu olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri de konuşuldu. Başbakanla bir vatandaş arasında geçen muhabbet gülüşmelere neden oldu.
Vallahi Allah seni başımıza, seni Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz başbakan. Gerçeğe sen gidersen parti çöker olsun, biz her yerde her zaman senin yanındayız. Vallahi çöker başbakan, biz sizin için varız.
Başbakan gazetecilere yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili ise istişare sürecinin devam ettiğini söyledi.
Şu anda süreç devam ediyor. İstişare süreçlerimiz devam ediyor. Halkımızla kamuoyu araştırmalarımız devam ediyor. Ve bütün bunlardan sonra da nihai kararımızı inşallah vakit gelir gelmez, şu anda kesin bir tarihimiz yok.
Bir tarih verebiliyor muyuz efendim?
En son haber nokta com.